Yeni bir ülke Letonya'dan herkese merhaba. Biz şimdi Letonya sınırına girdik ve Riga'ya doğru ilerliyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı. yetmiş seksen kilometre gibi. Bakalım Riga'da vardığımız yerde inşallah park yerini e, sıkıntısız buluruz.
Bulacağız, bulacağız.
Yok şey yani park edilebilir bir yerdir inşallah hani.
Yani fotoğraflardan yeri öyle görünüyor.
Ya yorumlar iyi de yani ben zaten dediğim gibi hep iyi yorumluları seçiyorum. Bu da iyi yorumlulardan biriydi. İnşallah bakalım sıkıntı çıkmadan gideceğiz. Riga'da kalacağımız yere de geldik. Böyle halı saha kenarında bir yer. Park for Night'tan buldum burayı yine. Şöyle bayağı ağaçlık yine etraf. Güneş enerjisi için biraz sıkıntı olacak ama sessiz sakin güzel bir yere benziyor. Ama benim <laughs> asıl böyle şaşırtan şey e, şu an hava.
Yok yok, hava hava. Demin biri hava dedi, hava. Tahta yok, götünüzden element uydurma.
Burada saat şu an akşam onu çeyrek geçiyor ve havaya bakın. Daha aydınlık. Yani kuzeye çıktıkça sanırım bunu sık sık göreceğiz. Ama tuhaf geliyor insana yani saat neredeyse on buçuğa gelecek. Hala da havada bir kararma yok. Değişik geldi. Evet, yağmurlu bir güne uyandın Duygu.
Evet, uyandım.
Gezemeyecek olmak seni üzüyor değil mi?
<laughs> Üzüyor.
Ya bayağı gök gürültülü sağanak yağışlı bir güne uyandık. Riga bizi hoş karşılamadı.
Evet.
Evet, biraz azalır diye bekliyoruz. Azalırsa eğer gezeceğiz ama yoksa bugün iptal. Şimdi sonunda nihayet yağmur dindi, güneş açtı. Biz de hazırlandık. Şehri gezmeye gidiyoruz. Saat on iki buçuk oldu. Biraz vakit kaybettik ama artık telafi edeceğiz onu bir şekilde. Kaldığımız yer şehir merkezine iki kilometre civarında. E tabi bizim için çıtır çerez. O yüzden bisikletleri çıkarmadık. Böyle harika bir yoldan yürüyüşle şehre doğru ilerliyoruz.
Yine yağmur başladı. <laughs>
Aa, sığındık buraya, kaldık böyle.
Ya şemsiye var da gene de rahat gezemiyorsunuz yani, şemsiye de olsa. Olmuyor yani, bilmiyorum.
Soğuk.
Gezemeyeceğiz burayı.
Evet. Biz şimdi Aziz Peder Kilisesi'nin önündeyiz. Burası şu an dini amaçlar dışında sosyal amaçlar için de kullanılıyormuş. Konserler falan veriliyor. Çok yüksek bir kulesi var. Kuleye çıkıp şehri yukarıdan izleyebiliyorsunuz. Biz şimdi Riga'nın en önemli sembollerinden birinin önündeyiz. Burası Kara Kafalılar Evi. Burası bir esnaf locasıymış. Eskiden tüccarların buluşma noktası olarak belirlenmiş. Yerel esnaflar da buraya ticaret için gelen siyahi esnaflar sebebiyle buraya bu ismi takmışlar. Hemen yanında da bu gördüğünüz müze Litvanya'nın İşgali Müzesi. Arkamda gördüğünüz bu katedral Baltık bölgesinin en büyük katedraliymiş ve on üçüncü yüzyılda yapılmış, defalarca kez onarıma ihtiyaç duymuş daha sonrasında. Şimdi burası Three Brothers House diye geçiyor. Üç Biraderler Evi diye çevirmişler. Baltık karakteristik mimari özelliklerini taşıyan en eski üç evmiş. Böyle yan yana duruyor. yirmi bir, on dokuz ve on yedi numaralı evler. Üçü yan yana böyle kardeş kardeş şimdiye kadar yaşadıkları için bu isim takılmış onlara.
Burası da Jacob Katolik Katedrali. Riga'da dikkat ettiğimiz bir şey, dini yapıların çan kulelerinin çok büyük olması. Yani kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum hani ama gerçekten çok devasa çan kuleleri var.
Burası İsveç Kapısı. bin altı yüz yirmi birden bin yedi yüz on bire kadar İsveç burayı işgal etmiş ve bu işgalden kalan tek eser de bu kapı.
Burası da Riga Kalesi. Fakat ziyarete kapalı. Sanırım askeri bir üs olarak kullanılıyor. Çünkü askerler girip çıktı. Kapısında da askerler nöbet tutuyor.
Şimdi biz Riga'nın ünlü başka bir yapısının önündeyiz. Burası da kedi evi. Çok fazla efsanesi varmış ama en ünlü olanı da bir tüccar büyük locadan atılıyor. Atıldıktan sonra da intikam almak için bu binayı yaptırıyor. Mesaj vermek için de yukarıda görünen iki kulenin tam üzerine kızgın iki kedi konduruyor. Bu kediler de loncaya, e, ters bakıyorlar. Yani ters duruyorlar.
Riga'nın Central Market diye de görülmesi gereken bir yeri varmış. Sanırım Letonya'nın en büyük pazarı da buymuş. Şimdi bir pazarına bakacağız.
Central Market'te baklava da bulduk. Baklava da satıyorlar. yüz gramı üç euro. Helva da var yukarıda, helva satıyorlar. Şu neydi ya?
Kedi bacağı bu mu?
Hayır, ben de adını bilmiyorum bunun da. Bunlar çok sanki bizim tatlılarımıza benziyor.
Şey, cevizli sucuk işte.
Ha, evet evet evet. Şimdi de o Central Market kısmında böyle tohum satan bir yere geldik. Duygu anneannesine farklı çiçekler aldı.
Çiçek sever de kendisi.
Evet, <laughs> onu hediye götürecek. Marketi turladık, bitirdik. Güzel, değişik bir sürü her çeşit her şey var. Gerçekten çok büyüktü. Ve fiyatlar da gerçekten uygun. Yani yani çoğu üründe hatta Türkiye ile aynı fiyatları gördük. otuzla çarpıldığı halde. Güzel. Bizim ama şu an her şeyimiz olduğu için bir şey almadık tabii. İlerleyen günlerde ihtiyaçlarımız belki sebze meyve olarak ortaya çıkar. Şimdi de Riga'nın Alberta Iela diye bir sokağı varmış. Burayı ziyarete geldik. Burada Art Nouveau diye yani yeni sanat tarzında yapılan sekiz yüz bina bulunuyormuş. Ama bana sorarsanız benim gördüğüm burası Nişantaşı. <laughs> Çok zengin buradaki insanlar, yani durumlarından belli. Baya böyle bir sınır geçtik sanki ve insan tipleri değişti, arabalar, işte çevre değişti.
Binalara bakman gerekiyor. İnsanların arabalarına <laughs> değil.
Ama değişti yani çevre. Ya ben ne yapayım, bayağı şey böyle kendimi kötü hissettim yani, hepsi iyi durumdalar yani.
Bak ne güzel yapmışlar böyle değişik değişik binalar. Bunlara bakman lazım.
Ya evet tamam, güzel bir şey dediğimiz yok da bence yani bu da dikkat çeken bir ayrıntı. Az önce o sanat tarzının adını söyleyemediğim şey buydu işte. Art Nouveau.
Ben diyorum kalk, bana na'u na'u diyor. Yok kalk ben oturayım düşüyorum. Yok diyor. Na'u na'u diyor.
<laughs> Bir diğer görülmesi gereken yerlerden Özgürlük Heykeli. Sağında ve solunda Bestelnaş Parkı yer alıyor. Bu park da çok güzel. Ortasından nehir geçiyor. Güzel yürüyüş yolları, oturabileceğiniz yerler var. Burayı da ziyaret edebilirsiniz.
Gördüğünüz heykel Bremen Mızıkacıları heykeli. Biz Bremen'e uçtuk. Hayır, tabii ki de e, Bremenli tüccarlarla Rigalı tüccarlar çok yoğun ticaret yapıyorlarmış ve e, teşekkür anlamında ya da arkadaşlık anlamında bir hediye vermişler Rigalı tüccarlar.
Riga'nın tüm sokaklarını gezdik. Bu etabı da tamamladık. Karavana doğru yol aldık. Ve bakın saat dokuz kırk beş. Güneş daha yeni batıyor. Gün batımı var. Günaydın.
Günaydın.
Evet, biz dün gece de burada konakladık. Yani ikinci gecemizde de bir sıkıntı yaşamadık.
İkinci gece.
Güzeldi gayet. Hatta buraya yakın bir benzin istasyonu varmış. Dün onu ben keşfettim. Onun yanına geldik sabah. Buradan Wi-Fi'den faydalanıyoruz. Ücretsiz Wi-Fi'yi varmış. Duygu da bize kahvaltı hazırlıyor.
Her gün olduğu gibi.
Evet, ben teknik detaylarla ilgileniyorum genelde, işte bilgisayar, internete bir şey yükleme, videolar vesaire. Duygu da ev işleriyle.
Aşçılık, <laughs> aşçılık ve temizliğe devam.
<laughs> Evet, böyle bir e, görev paylaşımı yaptık. E, Riga'yı da bitirdik. Artık şehri bitti ama dışında bir etnografya müzesi varmış. Bugün bir de onu ziyaret edeceğiz.
Evet.
Ardından da Estonya'ya gideceğiz artık. Bu ülkeden ayrılacağız. Şimdi bakalım kahvaltımızı ettikten sonra müzeye doğru yol alacağız.